Alkışlar Dilyar için.
Aa. Mikrofonla Zeo, merak edenler bulur C V'mi. Henüz çok küçüktüm, teyzem alırdı rap C D'lerimi. Peşime kanama karışır oldu, ben de yaptım ilk C D'mi. Birçok yeri kapalı insan kırıyorken C D'lerimi. Sonra netten ara ve bul bizi, sonuçta saygı yok. Türkçe rap gelişti lakin ön yargıları çok derinse kork. Pit, rap kulakta fondip adamım, taramalı raymım suratına patlatırım bence durma kaç git. Neredesin hadise?
Buradayım Zeo.
Neredesin hadise?
Buradayım Zeo. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum ah. Bu gece geliyorsun, mazeretin yok. Marşlı yürüyorsun, bana yine baldan tatlı geliyorsun.
Bahanen çok,
Aşkı veriyorsun ah. Bu gece geliyorsun, marşla yürüyorsun, bana yine baldan tatlı geliyorsun.
mazeretin yok, bahanen çok,
Aşkı veriyorsun, o güzel gözlerini doktora götürüyorsun. Yakınını göremiyorsun, niye beni kesemiyorsun? Ayamam zillerimi çalıp nereye kaçıyorsun? Körebimi oynuyorsun, dolabama saklıyorsun. Neredesin Zeo?
Buradayım hadise.
Neredesin Zeo?
Buradayım hadise.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum ah. Neredesin Sarper?
Buradayım hadise.
Neredesin Sarper?
Buradayım hadise.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum ah. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum ah. Çikolata verdim, aşk büyüsü mü bu?
Karnın tok, zehirli o.
Bana yine baldan tatlı geliyorsun. Aşkı veriyorsun ah. Çikolata verdim, aşk büyüsü mü bu?
Karnın tok, zehirli o.
Bana yine baldan tatlı geliyorsun. Aşkı veriyorsun. Güzel Gözlerini doktora götürüyorsun, yakınını göremiyorsun.
Göremiyorsun.
Niye beni kesemiyorsun?
Kesemiyorsun.
Ay aman.
Zillerimi çalıp nereye kaçıyorsun? Görevimi oynuyorsun, dolabımı saklıyorsun.
Hep beraber neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum. Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum. Zeo.
Nasıl bir hadise döndü birden dört süre. Genelde hayat hep rutin geçer bilirsin Gökhan abi. Ebru Hanım ve Mazhar ile Özkan abi hadiseyle geliyoruz, yakarız tüm devreleri.
Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum. Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Neredesin aşkım?
Buradayız aşkım.
Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum. Kara kara gecelere perde çekiyorsun, aşka geliyorum.